Asker de bir gün komutan emir veriyor. Diyor ki düşman cesedi getirene on dolar veriliyor. Motivasyon yapmak için herkes cephede birer düşman cesedi getiriyor. Temel bir hafta yok. Komutan şaşırıyor. Bir hafta sonra bir de bakıyor ki Temel bir vagon dolusu cesetle geldi. Seni alnından öpüyorum Temel. Aslanım çok güzel savaştın, düşman cesedi getirdin ama Türkiye'nin ekonomisi de bellidir. Gel bu cesetleri bize sekiz dolardan ver. Bir komutanı hayatta olmaz. Niye? Ben zaten sekize ben aldım onları. Komutan Temel'e soruyor. Temel diyor, düşman askeri sağdan geldi mi ne yaparsın? Vururum onu komutanım diyor. Ön taraftan geldi mi vururum onu komutanım. Arkadan geldi mi ne edersin? Vururum onu komutanım. Yukarıdan aşağı geldi vururum komutanım. Sol taraftan geldi. Temel sinirlendi diyor. Komutanım bu memleketin tek askeri ben miyim? Asker de komutan Temel'i çağırıyor diyor ki, oğlum söyle bakayım İslam'ın şartı kaçtır? Diyor komutanım kırk. Komutan bastı odaya. Ağzı burnu kana boşanıyor. Çıktı dışarı. Dursun diyor oğlum ne oldu sana? Diyor komutan sordu bana İslam'ın şartı kaçtı? kırk dedim bastı odaya. Oğlum sen manyak mısın? Git komutanın elini öp. De ki komutanım özür dilerim İslam'ın şartı beştir. <laughs> Temel diyeyim sen manyak mısın oğlum? Adam kırkı kabul etmiyor. Beşi nasıl kabul etsin? Oflular toplandı kuş tüfeğiyle Rusya'ya doğru ateş yapaylı. Geldi bir hacının bir tanesi dedi ki, oğlum ne yaparsınız? Dedi ki hacı Rusya'yla savaş ediyor. Ulan kuş tüfeğiyle Rusya'yla koskoca Rus devleti nasıl savaş yaparsınız? Ya hacı ne edecek? Gel çekilin kenara. Benim işim. Bir gürgen ağacı kesin kesti. İçini oyun oydular. Barut saçma doldurun kafaya bir demir. Ya Allah bismillah Rusya'ya doğru bir ateş infilak etti. Yüz ofli şehit. O akıllı veren hacı değil ki burada yüz ölü varsa Rusya'nın anasını. Temeli pilot yaptılar. İlk Fransa'ya uçağı. Paris Havalimanı kule izin verineceğim diye Temel. Kule de normal olarak değil ki kaptan yerini bildir. Diye salak mısınız ön koltukta oturuyorum diye. Ben de seninle diye herhalde ön koltukta oturmak istiyorsun. Alle onlarla geldi. Temel yetmiş yaşına nenesinin sırtına vurdu dolaşıyorken caminin hocası gördü. Oğlum bu nedir? Hocam nenemdir sırtıma taşırım. Duasını alırım hizmetini ediyorum. E oğlum bunu ver kocaya da gittiği yere de hizmetini edersin. Niye sırtına taşıyorsun? Temel sinirlendi. Hocam oldu mu? Bir ilim adam olarak sana yakıştı mı? doksan yaşına karıyı kocaya verdiysin. Sana yakıştı mı deyince nenesi arkadan sırtına vuruyor. Ağzına ekmek koyduğumun uşağı sen kocadan daha iyi biliyorsun diye.
Ofli Hoca vaiz idi. Ey kadın kişiler! Bu akşam herkes kapısını açık bıraksın. Hızır Aleyhisselam gelebilir. Bağda bire benziyor. Ertesi sabah sonra, ey kadınlar kimin evine geldi? Bir kadın parmak kaldırdı. Hoca benim evime geldi. Di, cennetlik görmek isteyen bu karıya baksın. Adama kafayı takmış, yeter ki takmasın. Adama diyor ki sen Japon musun hemşire? Değilim diyor adam. Dönüyor biraz sonra bir de, sen Japon musun? Abi değilim abi diyor. Kendi biraz sonra. Abi sen Japon musun? Adam en sonunda sinirli. Hey lan Japonum ne olacak? Diyor ki vallahi hiç benzemiyorsun. Ortak inşaat yapaylar. Ofli, Bayburtlu, Rizeli. Düşünebiliyor musunuz? Bu grubu ortak inşaat. Sabah inşaat yıkılıyor. Rizeli ağlay gitti demirim çeliğim. Bayburtlu ağlay gitti kumum çakılım. Ofli de ayak ayak üstüne iyi ki değil çimento komadık yoksa abla gibi ağlayacaktık. Temel'le bazen Fadime'nin arasında öyle olaylar geçer tabii, evli farklı. Şimdi Temel'e değil Fadime'yle konuşmayasın nasıl anlaşıyorsunuz? Diye benim ihtiyacım oldu mu islik çalayırım Fadime geliyor. E peki Fadime'nin ihtiyacı oldu mu son ne yaparsınız? Diye o zaman da Fadime geliyor, Temel islik mi çaldın diye. Şimdi itfaiyeci oldu Temel'le Dursun. Yukarıdan Temel adamları atayı Dursun aşağıdan yakalay. Ulan bir iki bir iki zencilere hiç dokunmayın. Zenciler çakılıyor betona. En son Temel sinirlendi yukarı Dursun'a diyor ki oğlum diye yanmışları ne atası diyor. Onlar zaten yanmıştı diye. Zenci görmemiş zaman. Temel'in bir huyu var. Huyundandır her akşam içi, her akşam bir akşam karısı Fadime. Ben yatayırım Fadime diye. İçesim gelince beni kaldır diye. <laughs> Fadime diye ağzına ekmek koyduğumun adamı diye. Ben nasıl anlayacağım senin zıkkımlanmanı geldiğini, kaldıracağım seni diye. Temel diyor ki Fadime senele kaldır diye gerisi kolay. Temel Gülis'ti Murat yüz yirmi dördün lan parası. Giderken bir B M W arkadan bir vuruyor, adam iniyor aşağı, hemşerim diye göz kusura bakma sen zenginsin diye beni idare et, ne oldu diye yanlışlıkla vurdum. Adam affediğini biraz daha gidiyor, Temel arkadan bir daha vuruyor. Bir daha vurunca Temel bu sefer de adam sinirleniyor. Hemşerim diye ne oluyor diye, abi diye frenlerim tutmadı. Vallahi ben fakirim diye, sen zenginsin diye idare et vaziyeti. Adam gidiyor kırmızı ışıkta duruyor, Temel gidiyor bir daha vurunca adam en sonunda levyeyi alıyor tam aşağı inecek. Temel kafayı çıkarıyor pencereden. Abi benim ben devam et diye.
Fadime'yle Temel geçinemiyor. Geçinemeyince de tabii mahkemeye müracaat ediyor Temel. Hakim diyor tamam Temel diyor, Fadime'yi senden boşadım, ona da yirmi milyon nafaka bağladım. Temel de diyor ki Allah razı olsun hakim bey, çok merhametlisin. Ben de ara sıra uğrar beş milyon veririm, geçini gider garibim. Temel'le Fadime aynı kategoriye. Ne kadar espri Temel'in kafasına varsa aynı espriler Fadime'nin kafasına da vardır. Temel ölüm döşeğinde Fadime, artık ben ölüyorum. Ben seni çok aldattım başka karılarla. Bana hakkını helal et. Fadime diyor ki ben seni keyfici mi zehirledim zannediyorsun? Otobüs şoförü oldu Amerika'da Temel. Arkada bir kavga, bir gürültü, dünya kopayı. Lan ne oluyor size, zencilerle beyazlar kavga ediyor. Temel çekti el freni, dedi ki lan benim için insanlık birdir. Zenci beyaz kavgası yok demiş. Hepiniz yeşilsiniz benim adım. Şimdi binin arabaya bakayım. Binerken Temel dedi ki koyu yeşiller arkaya binsin diyor. Mehmet Güneş'i Amerika'da trafik polisi ettiler. Tabii ki orada trafik cezası kesmek mecburiyeti var ya. Akşama kadar oturdu, bir tane ceza kesemedi. A, tam akşamüstü görevi bırakacak. Bir tane bisikleti geliyor. Hemşerim dur, ceza yazacağım. Sen bana ceza yazamazsın. Niye? Ben kilise papazıyım. Papaz olsan ne olur lan, ceza yazacağım. Yazamazsın hemşerim diye. Benim sağ omuzumda İsa, sol omuzumda Meryem Ana var. Ben papazım, yazamazsın. Mehmet Güneş diyor ki şimdi ananı belledim, üç kişi bir bisiklete binsin. Temel eczane giriyor, tavuk var mı hemşerim diye. Hemşerim diye buraya tavuk olmaz, eczane burası. Ertesi sabah gene geliyor. Abi tavuk var mı diyor. Oğlum tavuk olmaz burada, buraya eczane bak ilaç satayırık diyor. Üçüncü gün gene geliyor Temel, tavuk var mı? Allah belanı versin lan diyor. Ben, benim başım belaya sokacaksın diyor. Git kafamdan diyor. Ne kızarsın diyor Temel. Madem yoktur cama yazsan da burada tavuk yoktur. Eczacı var ya koskoca eczanenin camına yazıyor. Burada tavuk yoktur. Temelden kurtaracak. Temel ertesi gün gene geliyor diyor ki abi tavuk ne zaman gelecek? Oturuyla Dursun'la Temel çok acayip İngilizce öğrendim. Lan nasıl öğrendin İngilizce? Nereden öğrendin? Diyor o su gibi bilirim İngilizce. Diyor o masaya turist oturuyor. Çağır onu gelsin bakayım. Temel diyor ki hey come here diyor. Turist kalkıyor geliyor masaya. Ulan diyor şaşırıyor Dursun diyor. Ulan nereden öğrendin? Öğrenirim. Şimdi de diyor yerine git diye bakayım nasıl diyeceksin diyor. Onu bilmiyor Temel. Temel kalktı gitti o bir masaya, oradan bağırıyor. Hey come here, turist gidiyor o masaya. Yamyamlar Temel'i yakaladı bir gün, götürdü ormana. Kodlerin kazana pişiriyle pişirirken aşçı da kepçeyle Temel'in kafasına vuruyor. İkide bir reis dedi ki ulan niye vuruyorsun kafasına diye ya. Zaten pişiriyorken diye aşçı ki niye vurmayayım, içinde patatesleri yedi.
Hoca dedin de aklıma geldi. Teravih namazına gittim. Teravih de çok hızlı kıldırıyor. Yarıya geldi hocanın kulağına dedim hocam çok hızlı kıldırıyorsun. Bir defa Sübhane Rabbiyel Ala zor diyorum. Hoca eğildi kulağıma diyor ki halına şükredilan diye ben hiç diyemiyorum diyor. Trafik maceralarını bilirsiniz. Trafik maceralarında çok işler geçer başına. Bizim mermerci Hacı Hakkı var. Bu şimdi Silivri'den geliyor. Polis yolu kesmiş. Dur! Hacı ehliyet ruhsat. Hacı diyor ki ne ettim memur bey ben? Memur da diyor ki radara girdin hacı. Hacı bir fırlayı koltuktan. Şişmadık radarınıza çıkarık oradan ne kızarsınız?